Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Yeni bir videoyla daha arkadaşlarımızın karşısındayız, öyle değil mi Recep?
Ve hocam bu videoda biz deyimler ve atasözlerinden soru mu çözüyoruz?
Evet Recep, bu videoda deyimler ve atasözleri ile ilgili sorular çözeceğiz. Sorular üzerinden atasözlerimizi de şöyle bir kurcalayacağız. Neler var, hangi anlamlara geliyor, arkadaşlarımızı bilgilendireceğiz Recep.
Olur hocam. O zaman arkadaşlar bu videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. Hocam sizdeyiz.
Evet Recep, ne yapıyoruz o zaman? Soru gelsin, ben soru üzerinden anlatayım arkadaşlarıma. Uzun bir geçmişe dayanan ve dilimizin en büyük zenginliklerinden olan atasözlerimizin bazıları mecaz, bazıları gerçek anlamlıdır. Bazı atasözlerimiz ise hem gerçek hem mecaz anlamlıdır. Buna göre bir, iki, üç, dört numaralı atasözlerinden hangileri hem gerçek hem mecaz anlamlıdır? Recep, hemen atasözlerimizi inceleyelim mi beraber?
Olur hocam.
İnceleyelim. Hemen birinci atasözüne bakıyorum. Diyor ki acıkanın yanağından, susayanın dudağından belli olur diyor. Recep, acıkan insanın yanakları solar, böyle bir sararır, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Susayanın da dudakları kurur, öyle değil mi?
Bu da doğru hocam.
E burada bir mecazlık yok ki, gerçekten onu söylüyor. Neyse o, yani buradan anlarız diyor. Öyle değil mi Recep? O zaman biz buna ne diyeceğiz Recep? Gerçek anlamlı, öyle değil mi? Bu bir gerçek anlamlı atasözü. Diyor ki ikinci atasözümüzde her damardan kan alınmaz diyor Recep. Recep, bu ne demek Recep? Gerçekten öyle değil mi? Her damardan kan alınmaz. Bu gerçek midir Recep?
Doğru hocam. Gerçek.
Gerçektir. Bunun bir gerçeklik yönü var. Pekala mecaz yönünü inceleyelim bir de Recep. Senle beraber bir yerde konuşuyoruz ve ben sana dedim ki Recep, her damardan kan alınmaz. Sen de o esnada şöyle bir şey yapıyordun. Önüne gelen herkesi ikna edebileceğinle ilgili bir cümle atmıştın ortaya. Burada mecaz anlamda söylüyorum, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Yani bunun hem gerçeği hem de mecazı var mıymış Recep?
Var.
Varmış. Pekala üçüncü cümleye bakalım. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Recep, bunun hiçbir gerçek tarafı yok değil mi Recep?
Gerçek bir tarafı olamaz hocam. Evet.
Minare çalınır mı?
Çalınamaz hocam.
Çalınmaz. O zaman buna ne diyeceğim ben Recep? Direkt mecaz anlamlı bir atasözü diyorum. Recep, hemen dördüncüsüne de bakıyorum. Diyor ki ağacın meyvesi olunca başını aşağı salar. Recep, gerçekten ağacın meyvesi olduğunda böyle dallar aşağıya aşağıya sarkar, öyle değil mi?
Doğru hocam.
Bunun gerçekliği var mı Recep?
Var.
Var. Pekala mecazlığına da bakalım. Bilgili, alim, arif insanlar, o insanlar toplum içerisinde kibirli olmazlar, tevazu sahibi olurlar. Tevazu sahibi olmanın e, belirtisi, simgesi de nedir biliyor musun Recep? Başın öne eğik olmasıdır. Bu tevazu sahibi insanların simge yoluyla ifade edilişidir. O zaman bunda hem gerçek hem de mecaz var mıymış Recep?
İkisi de var hocam.
E o zaman benim sorumun doğru cevabı iki ile dört. Yani sorumun doğru cevabı D şıkkı olur, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, sorumuzun çözümünü gerçekleştirdik. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bu dönemde edebiyat dünyası içerisinde dişe dokunur bir gelişme görülmezken yazarın birçok başarılı eser ortaya koymasına şaşmamak gerekir. O zamana kadar edebiyatı zincire vuran kurallara yüz vermeyen yazar, edebiyatta eskilerin geleneklerini devam ettirmek isteyenlere de kök söktürmüştür. Yine de hakkındaki her eleştiriye kulak vermiş, bunlarla kendini geliştirmeyi ihmal etmemiştir.
Aşağıdakilerin hangisinde bu metindeki altı çizili deyimlerin ifade ettiği anlamlardan biri yoktur diyor Recep.
Yoktur.
Şimdi bakalım inceleyelim mi beraber? Vazgeçemeyeceğimiz şartlarımızı sıraladık diyor. Herhangi birle eşleştirme durumum söz konusu mu?
Yok hocam.
Bilmiyorum. Bakalım bunu en sona bırakalım mı?
Bırakalım hocam.
Diğerlerinin varlığından emin olalım. Belki bu doğru cevap da olabilir. Ama biz diğerlerinden emin olmalıyız. Evet, B şıkkına bakıyorum. Diyor ki Recep B şıkkına. Bu belgeler içeriğinde işe yarar bir şeyler olmadığı için dikkate alınmadı. İşe yarar bir şeyler diyor Recep. Gördün mü şurayı bak.
Evet hocam.
İşe yarar bir şeyler.
Yukarıda da dişe dokunur diyor hocam.
Recep bu ne demek? Dişe dokunur diyor. O zaman ne yaptım ben bunu Recep? Eledim. C şıkkına bakalım. Senin tavsiyelerine her zaman değer veririm diyor. Recep şuradaki değer vermek ifadesi var.
Kulak vermek mi hocam?
Öyle değil mi? Normal şartlarda kulak vermek birini dinlemek anlamına geldiği gibi kullanıldığı cümleye göre de değer vermek, önemsemek anlamına da getirecek şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Böyle bir durumda ben C şıkkını da elerim. Öyle değil mi Recep? Eledim.
Evet hocam.
D şıkkına bakalım. Bu verimsiz topraklar bizi yazları ne çok uğraştırırdı, ne çok uğraştırırdı diyor Recep. Gördün mü şurayı? Ne çok uğraştırırdı demek bize kök söktürürdü demek, öyle değil mi? Kök söktürmek çok uğraştırmak demektir.
Evet hocam.
O zaman ne yaptım? Ben bunu da eledim. Recep, o zaman biz A şıkkımıza tekrar dönüp bir bakalım. Diyor ki öncelikle vazgeçemeyeceğimiz şartlarımızı sıraladıkla ilgili ben tutup bunu yüz vermekle eşleştiremem. Öyle değil mi Recep? O zaman benim sorumun doğru cevabı A şıkkı olur Recep. Evet, ne yapıyoruz? Bir sonraki soruya devam ediyoruz. Bize dağınık dört tane cümle vermiş. Diyor ki bu cümlelerden herhangi birinde aşağıdaki deyimlerden hangisinin anlamı yoktur diyor Recep.
Evet hocam.
Ne yapıyorum? Eşleştirerek devam ediyorum Recep. Ne yaparsak yapalım ilaçlarını içmeyi reddediyor. Bu tutumundan şaşmıyordu.
Ayak diremek hocam.
İnatçılık yapmak değil mi Recep? Ayak diremek. Ben bunu neyle eşleştirdim Recep? D şıkkıyla eşleştirdim, öyle değil mi?
Evet hocam.
Şimdi devam ediyorum. Diyor ki babam kendi işimi kurmam konusundaki fikrime olumlu yaklaştı.
Sıcak bakmış hocam.
Olumlu yaklaşmak ne demek Recep? Sıcak bakmak. Yani sıcak bakmak deyiminin karşılığı olumlu yaklaşmaktır. O zaman ne yapıyorum Recep? B şıkkıyla da bunu eşleştirdim, öyle değil mi? Devam ediyorum. Diyor ki ona olan sevgisi her geçen gün biraz daha artıyordu dediğimde.
Bunu göremiyoruz.
Sevginin artması farklı bir durum. Gönül koymak gibi geliyor bazı arkadaşlarımıza ama gönül koymak ne demek Recep? Alınmak, gücenmek demek, öyle değil mi Recep?
Küsmek. Evet hocam.
Aslında sorumuzun doğru cevabını bulduk gibi, öyle değil mi? Şimdi diğerini de eşleştirelim Recep. Bu yaz liseden arkadaşlarla toplanalım diye konuşmuştuk ama bu planı gerçekleştiremedik.
Sözde kalmış hocam.
Yani bu durum sözde kaldı. Ben Evet, lafta kaldı, sözde kaldı diyoruz.
Hatta lafta kaldı denir hocam.
Biz bunu da eşleştirdik ama eşleştirecek bir şeyi bulamadık. Neyi bulamadık Recep?
Gönül koymak.
Evet, o zaman sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Bir sonraki soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Bu çok çok karşılaşılan soru tipi, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Çok da sınavlarda da soruluyor bu.
Çıkar.
Evet.
A şıkkına bakalım o zaman. Diyor ki biz sıkıştırdıkça o işi ağırdan alıyor, bizi hiçbir şekilde umursamıyordu.
Bu sanki değil gibi hocam.
Buradaki deyim ne Recep? Ağırdan almak, öyle değil mi?
Evet.
Ağırdan almak deyiminin açıklaması nedir biliyor musun Recep? Yavaşlamak, yavaşlatmak demektir. Bu cümlenin içerisinde yavaşlamak ya da yavaşlatmakla ilgili bir şey gördük mü?
Yok.
Görmedik, o zaman ne yaptım? Eliyorum Recep. Erken kalkıp benimle işe gelmemek için uzun uzun düşünüyor, ipe un seriyordu.
Bu olur hocam.
İpe un sermek demek ne demek?
Kırtakla atıyor hocam.
Mazeret uydurmak, bahane uydurmak. Pekala, bu cümlenin içinde bahane uydurmak ifadesi geçti mi?
Geçmedi.
O zaman ne yaptım? Eledim Recep. C şıkkına bakıyorum. Oyunumuza onu almadık mı bize öfkelenir, küplere binerdi.
Ha. Budur hocam cevabımız.
Oldu değil mi Recep? Küplere binmek demek ne demek? Öfkelenmek demek. Evet, biz doğru cevabımızı bulduk ama ne yapıyoruz Recep? D şıkkını da bir inceliyoruz. Padişahın huzuruna çıkacağı için heyecanlanıyor. Ayakları geri geri gidiyordu. Ayakları geri geri gitmek ne demek Recep? Gitmeyi istememek, isteksizlik ifadesidir, öyle değil mi?
İsteksiz olmak.
O zaman ben bunu da eledim. Sorumuzun doğru cevabının C şıkkı olduğundan da böylelikle emin olmuş olduk. Ne yapıyoruz? Sonraki sorumuza devam ediyoruz. Kendimi bildim bileli onurlu, gururlu, sessiz, kendi halinde ve çok da alıngan biridir. Aşağıdaki deyimlerden hangisi bu cümlede sözü edilen kişinin özelliklerinden birini karşılamaz? Recep, A şıkkına bakalım.
Bakalım hocam.
Burnu Kaf Dağı'nda diyor.
Hocam kibirli.
Kibirli, gururlu, kibirli olabilir mi Recep? Olma ihtimali var ama tam karşılamıyor gibi, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Ama biz ne yapalım? Diğer şıklarımıza da bir bakalım mı? Emin olalım, diğerlerinin varlığından emin olalım ki A'yı biraz daha kurcalayabilelim.
Bakalım hocam.
Evet, buluttan nem kapan biri diyor. Recep, alıngan ne demek?
Alıngan.
Alıngan tam anlamıyla bunu karşılayan deyim buluttan nem kapandır. Recep, şuradaki alınganı da gördük mü? Alınganımız var. C şıkkında ağzı var dili yok diyor. Ağzı var dili yok deyiminin karşılığı, anlamı sessiz demek.
Sessiz diyor hocam.
O zaman sessiz ifadesini de kullanabildim ben. Recep bir de diyor ki başı dik olmak. Recep, başı dik olmak deyiminin de karşılığı onurlu, gururlu demektir.
Gururlu.
Bunu da bulduk. Ama ne yok Recep? Burnu kaftağında yok. Pekala, burnu kaftağında ne demek biliyor musun Recep? Nedir?
Gözü yükseklerde hocam böyle.
Gözü yükseklerde demiyoruz ona, ne diyoruz biliyor musun Recep? Kibirli ve gösterişli, ne yapıyor?
Ha. Tepeden bakan.
Millete tepeden bakan. Biraz daha olumsuz bir eleştiri, olumsuz bir bakış açısı var, öyle değil mi? Burnu kaftağında olanlara karşı.
Evet hocam.
Bunu karşılayacak bir ifade olmadığı için sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır. Buradan geçen her gururlu baş eğilsin. Bu kan Kemik dolu toprakları, büyük küçük gemilerin sancakları selamlarla okşamayı bir borç bilsin. Bu dizelerdeki altı çizili söz öbeğinin anlamı aşağıdaki atasözlerin hangisinde vardır diyor soruyor Recep. Hemen ben atasözlerimi inceleyeyim mi? Evet, senle beraber inceliyoruz, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Bakalım. Veren el alan elden üstündür ya da veren el alandan üstündür. Bu ne demek Recep? Bağışlamak, ihtiyacı olan insanlara, muhtaç insanlara destek olmak çok güzel bir şeydir. Hatta o alan değil, onu veren kişi daha iyidir, daha yücedir, üstündür anlamına gelen bir atasözü. B şıkkına bakıyorum. Bir fincan kahvenin kırk yıl hatırı vardır. Sana yapılan bir iyiliği unutma ve o iyiliği karşılığını verecek günü bekle demek.
O zaman cevap bu hocam. Borç bilsin.
Evet, sen buldun galiba cevabı Recep.
Evet hocam.
C şıkkına bakıyorum. Ak akçe kara gün içindir. Recep bu ne demek? Yani birikimin öneminden bahsediyor, öyle değil mi?
Bahsediyor.
Birikimle hazırlıklı olmamız lazım diyor. Komşunun tavuğu komşuya kaz görünür derken insan elindekinin kıymetini bilmez. Başkasındaki daha güzel, daha büyük, daha şık gibi bir anlam yükler karşısındakine, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, baktığım zaman benim altı çizili ifade olan borç bilmek, okşamayı, selamlarla okşamayı bir borç bilmek, hatrı kalmak, hatrı olmak demek, öyle değil mi Recep? O zaman sorumun doğru cevabı B şıkkı olduğu da kesinleşti Recep. Atalarımız ömürleri boyunca birçok olaya şahit olduklarından ve birçok insan tanıdıklarından hayat konusunda elbet çok tecrübelidirler. İşte bu tecrübelerini atasözleriyle sonraki nesillere aktarmışlardır. Bu atasözlerinden bazıları sosyal konular hakkında bilgi verir. Buna göre aşağıdaki atasözlerinden hangisi sosyal bir konu hakkında bilgi vermemektedir? Recep ne dedi gene? Vermemektedir diyor.
Olumsuz.
Evet, bakıyorum şimdi Recep. Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır. B. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. C. Balık baştan kokar. D. Deli dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Recep, geriye doğru gidelim. Deli dostun olacağına akıllı düşmanın olsun. Bu sosyal bir mesajdır, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Evet, ben bunu eledim, öyle değil mi? Bakalım şimdi. Balık baştan kokar.
Bu da toplumla alakalı.
Recep, toplumun lideri nasılsa, liderleri, önde gelenleri nasılsa toplumda onlar gibi hareket eder. Öyle değil mi? Bu da sosyal bir mesaj Recep.
Evet.
B şıkkına bakıyorum. Minareyi çalan kılıfını hazırlar. Yani bir hata yapan insan, bir yanlışın içerisinde olan insan bahanelerini, mazeretlerini çoktan hazırlamıştır bile. Öyle değil mi Recep? Bu da sosyal bir mesaj. Pekala A şıkkına baktığımda Mart kapıdan baktırır, kazma kürek yaktırır ifadesi doğa olaylarıyla ilgili gözlemlerinin neticesinde insanlara bir öğüt, bir tavsiye niteliğinde bir atasözüdür bu Recep. Evet, bunu biz sosyal demiyoruz. Doğa olaylarıyla ilgili tavsiye niteliğindeki söz olarak değerlendiriyoruz. Sorumuzun doğru cevabı A şıkkıdır Recep.
Bal tutan parmağını yalar, aç elini kora sokar, hamama giren terler, akı karası geçitte belli olur. Aşağıdakilerden hangisi bu atasözlerdeki altı çizili sözcüklerin karşıladığı anlamlardan biri değildir? Recep, bal tutan parmağını yalar diyor. Yani bir iş yapan, güzel bir işle uğraşan onun da tabii ki bir takım nimetlerinden faydalanır anlamına gelen bir atasözü, öyle değil mi Recep bu?
Evet hocam.
Bunu e, eliyorum çünkü anlamı var. Aç elini kora sokar. Yani aç insan tehlikeye atar kendini karnını doyurabilmek amacıyla. Bu anlama gelen bir atasözü müdür? Evet, o zaman bunu da eliyorum Recep. Recep diyor ki hamama giren terler diyor. Yani bir işe kalkışan insan onun sonuçlarına razı olur anlamına gelen bir atasözü, öyle değil mi? Ben buradaki hamam sözcüğünden de iş anlamını çıkarabiliyorum. Pekala, akı karası geçitte belli olur derken geçitte belli olur. Yani ak mı kara mı bir geçitte bir, bir şey yaparken belli olur. Yani bir sınavdayken bir e, imtihan varsa ortada o belli eder her şeyi anlamına gelen bir atasözüdür. Yani biz sınav anlamını da çıkartabiliyoruz. Ama burada koruyucu olmakla ilgili altı çizili ifadelerden hiçbiri bu anlamı vermemektedir. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır Recep. Evet Recep, sorumuz da geldi. Bu bizim e, bu videoda çözdüğümüz son soru olacak Recep. Evet, son soruyu da okuyorum ve çözümünü arkadaşlarıma anlatıyorum. Nesilden nesile aktarılarak günümüze ulaşan atasözleri genellikle bir konuda öğüt vermek için söylenir. Atasözlerinden bazıları birbirleriyle aynı anlamı verirken bazıları birbirleriyle çelişir. Aşağıdaki atasözü çiftlerinden hangisinde diğerlerinden farklı bir anlam ilişkisi vardır diyor Recep. Hemen bakıyorum, anlam ilişkilerini inceliyorum. A şıkkına bakıyorum, diyor ki Recep, fazla mal göz çıkarmaz. Malın ne kadar çok olursa o kadar iyidir. Öyle değil mi Recep?
Diyor hocam.
Azıcık aşım kaygısız başım. Ya malın azsa kafan rahattır diyor.
Burada da
Öyle değil mi Recep? Bunlar birbirine ters, çelişki içerisinde, öyle değil mi Recep?
kesinlikle.
Evet, bunlara ben çelişki diyorum. B şıkkına bakıyorum, diyor ki öfke baldan tatlıdır. Recep, öfkelenmek insana aslında bir bakıma da iyi gelir. Öyle değil mi?
Evet.
Evet, yani o öfke hali insanı öfkelendikten sonra rahatlatacağı için öfke baldan tatlıdır diyorlar. Keskin sirke küpüne zarar demek, öfkelendiğinde kendine zarar verirsin diyor. Bunlar da anlamca birbiriyle çelişiyor mu Recep?
Zıt hocam.
Çelişti. Recep, D şıkkına bakıyorum, diyor ki akıl yaşta değil baştadır. Yani insanın yaşıyla alakalı bir durum yoktur. İnsan her yaşta zeki, doğru kararlar verebilen kimse olabilir diyor. Ama bir alttakinde diyor ki aklı başa yaş getirir. Daha yaşın müsait değilse yeterince aklını kullanabilen kimse olmamışsındır. Kararların doğru olmayabilir diyor.
Zıt yani.
Ama üsttekiyle ne yapıyor? Çelişiyor. Zıttını söylüyor, öyle değil mi Recep? Ama C şıkkına bakıyorum. Diyor ki C şıkkında terzi kendi söküğünü dikemez. Yani alanında uzman bir kişi kendisine ait olan sorunlarda o uzmanlığı işe yaramaz diyor. E peki mum dibine ışık vermez ne demek? Bu da aynı anlama geliyor.
Bu da aynı hocam.
Uzman bir kişi kendi uzmanlığını kendi çevresindeki insanlara gösteremez, onlara faydalı olamaz anlamına gelen bir atasözü çifti. İkisi de aynı anlamı veriyor. A, B, D çelişkili ters ama C şıkkında aynı mesajı veren atasözü olduğu için sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.
Hocam bitirdik mi?
Evet Recep, e, atasözü deyim videomuzu burada noktalandıralım, burada sonlandıralım istiyorum. Bayağı soru çözdük, arkadaşlarımıza bu konuda fazlasıyla bilgi verdik diye düşünüyorum ben.
Evet hocam, arkadaşlar bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hocam o zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.